Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvana illa ala zalimin. Emma ba'd. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, yine bir pazar kahvaltı sohbetinde sizlerle beraber buluştuk. Bizleri buluşturan Rabbimiz Allah'ın izniyle mahşer gününde de bizleri kardeşler olarak toplasın. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, gece ve gündüzün, ay ve yılın peşi sıra gelmesinde ibretler vardır. Yıllar aylardan, aylar günlerden, günler de sayılı nefeslerden ibarettir kardeşlerim. Dolayısıyla sayılı olan bu nefeslerimizi hayır yolda, hakkın yolunda, tevhidin, imanın, salih amelin yolunda kullanmak, harcamak hepimize düşen bir sorumluluktur kardeşlerim. İnsan şöyle kendisine fiziksel bir gözle bakması lazım. Saçına, sakalına, yüzüne, ellerine, onların üzerindeki değişimlere şöyle bir bakıp ömrünün ne kadar da çabuk bir şekilde geçtiğini görüp bunlardan ibret alarak hayatını Allah'ın yolunda kullanmak, Allah yolunda mücadele etmek için değerlendirmesi gerekiyor kardeşlerim. Ömrümüz sayılı nefeslerden ibaret, demin söylediğim gibi kardeşlerim. Kardeşlerim, eğer bir insan tevhid, iman, salih amel üzerese muhakkak ki bu salih ameline devam etmesi lazım. Salih amelini arttırması gerekiyor. Hayatını delille süslemesi gerekiyor. Allah ile arasındaki kapıyı sürekli açık bırakması gerekiyor aziz kardeşlerim. Şayet böyle değilse, tevhidden, imandan, salih amelden uzaksa ve bir günahkar olarak hayatını sürdürüyorsa, asla ve asla Allah ile arasındaki o açık kapıyı kapatmaması gerekir. Allah'a kapı kapatılmaz kardeşlerim. Resulüne kapı kapatılmaz. İslam dinine kapı kapatılmaz. Kur'an'a kapı kapatılmaz kardeşlerim. Muhakkak ki Allah ile aramızda açık bir kapı olması gerekiyor aziz kardeşlerim. Belki açık bıraktığımız bir kapı kurtuluşumuza vesile olur. Cennetin tüm kapılarının bize açılmasına Allah'ın izniyle vesile olur. Belki de kapattığımız bütün kapılar Allah'a karşı Allah muhafaza bizim cehenneme gitmemize vesile olabilir. Bakınız, rivayetlerde geliyor, İmam Ahmed rahimahullah bir gün kervanlarla yolculuğa çıkıyor ve yolunu yol kesiciler kesiyor kardeşlerim. Ve bu yol kesicilerin başı bütün mallarını istiyor onlardan. Yolculardan biri bu yol kesicilerin başkanına içimizde büyük İmam Ahmed bin Hanbel vardır deyince İmam Ahmed bin Hanbel'i görmek istiyor. Ve İmam Ahmed bin Hanbel'i görünce de başını öne eğiyor, utanıyor ve orada soymak istediği bütün Müslümanları salıveriyor aziz kardeşlerim. Gel zaman git zaman İmam Ahmed bin Hanbel bir gün bu adamı mescitte namaz kılarken görüyor. Adama diyor ki sen filan yerde şu ameli yapan insan değil misin deyince evet ya imam, işte o ta kendisi benim diyor. Peki sen o gün yan kesiciydin, bugün namaz kılan biri mi oldun deyince adam şöyle cevap veriyor kardeşlerim. Vallahi ya imam diyor, ben hayatım boyu Allah ile aramda bir açık kapı bırakmıştım. O da namazdı. Yani Allah ile aramda bir açık kapı bırakmıştım. Tüm kapıları kapatmamış, bir açık kapı bırakmıştım. O da namazdı diyor aziz kardeşlerim. Neyse gel zaman git zaman aynı adamı bu sefer İmam Ahmed bin Hanbel Kabe'nin perdesine, örtüsüne böyle sığınmış, orada dua ederken, ağlarken, şöyle derken işitiyor kardeşlerim. Ya Rabbi tövbe ettim. Ya Rabbi tövbe ettim. Ya Rabbi bütün yaptıklarımdan af diliyorum. Ve bu arada ağlıyor değerli kardeşlerim. İşte bakınız, Allah ile arasında açık bıraktığı bir kapı onun kurtuluşuna vesile oldu. Tövbe etmesine vesile oldu. Cennete gitmesine vesile oldu. Af olunmasına vesile oldu. Ey günahkar! Ey Rabbinden yüz çeviren! Ey namazı bile terk edip Allah ile arasındaki kapıyı bile kapatan insan! Kapıları kapatma. Allah ile arandaki kapıları kapatma, asla kapatma. Şeytan senin tüm kapılarını Allah ile aranda kapatmak istiyor. Ey kardeşim, belki bir amelinle, bir salih amelinle, bir iyiliğinle, bir hayrınla cennete ulaşabilirsin. O açık bıraktığın o kapıyla. Belki de kapattığın kapılardan dolayı da Allah ile aranda tüm kapılar kapalı olduğundan dolayı da bir kötü amelinden dolayı da cehenneme gidebilirsin.
O yüzden ey kardeşim, Allah ile arandaki açık kapıyı asla kapatma. Muhakkak onu açık bırak. Bakınız İmam Müslim ve İmam Buhari'nin sahihlerinde geliyor. Resulullah Aleyhissalatu vesselam şöyle haber veriyor. Sizden evvel geçenlerden 3 kişi vardı. Bunlar yola çıktılar. Bir hedef uğrunda gidiyorlardı. Derken bir mağaraya geceyi geçirmek için girdiler. Mağaranın kapısı o gün birdenbire kapandı. Bunlar o mağaradan çıkamadılar. Aralarında konuşmaya başladılar. Gelin Allah Subhanahu ve Teala'ya dua edelim, ondan yardım isteyelim. Bunun için de yapmış olduğumuz salih amellerimizi Allah'a arz edelim dediler. Ve böylece başladılar dua etmeye. Onlardan bir tanesi ya Rabbi dedi. Benim yaşlı bir annem ve babam vardı. Ve ben odun toplamaya gitmiştim. Geldiğimde ise onlar uyumuşlardı. Ben çocuklarımı daha doyurmadan, yedirmeden, içirmeden sabaha kadar onlar uyanıncaya kadar başlarında bekledim. Onlar uyanınca ayaklarımın altında ağlayan çocuklarımı yedirmeden önce onların yedirmeyi ve içirmeyi onlara elhamdülillah gerçekleştirdim. Yaptığım bu amelim ya Rabbi senin katında makbul ise bu mağaranın kapısı açılsın ya Rabbi dedi. Tabii ki belli bir müddet sonra Allahu alem o kapı bir şekilde Allah'ın dilemesiyle açıldı kardeşlerim. Sonra ikinci insan kendi amelini ortaya koymaya başladı. Ya Rabbi, günlerden bir gün ben amcamın kızını çok severdim. Onunla evlenmeyi arzu ederdim lakin evlenemedim. İmkanlarım kısıtlıydı, güçlü değildim. Derken günün birinde ben güçlü bir insan oldum. Ve amcamın kızı benim elime avucuma düşmüştü. Ve ben onu elde edebilecek güçteydim. Lakin o ise benden uzak kalmak istedi. Benimle harama girmek istemediği için Allah'tan kork dedi. Ben de o anda ya Rabbi senin emrinden, hükmünden korktum. Azametinden korktum. Ve amcamın kızını çok sevmeme, istememe rağmen ondan uzak durdum. Ya Rabbi bu amelim senin katında makbul ise bu mağaranın kapısını aç dedi. Allah Subhanahu ve Teala bir şekilde o kapının açılmasını sağladı. Hala o kapıdan çıkamıyorlardı kardeşlerim. Son arkadaşları ise o da şöyle amelini arz etti. Ya Rabbi ben bir işimde 3 tane işçi çalıştırdım. İkisinin ücretini verdim, birinin ücretini veremedim. O işi bırakıp gitti. Derken ben onun ücretini tuttum, biriktirdim, arttırdım, ürettim. Sonra günün birinde geldiğinde ben ona dedim şu vadideki görmüş olduğum bütün davarlar, bütün mallar senindir dediğimde adam şaşırdı ve malını aldı gitti. Ya Rabbi bu amelim senin katında makbul ise bu mağaranın açılmasını sağla dedi.
Ve böylece kapı biraz daha açıldı aziz kardeşlerim. Bakınız, üç tane güzel salih insan sıkıntı anında, aziz kardeşlerim, bir musibet anında, bir dert anında Allah Subhanahu ve Teala'ya döndüler. Ölülere dönmediler. Kabirlere dönmediler. Uzaktaki efendilerine dönmediler. Gavslarına, efendilerine dönmediler. Allah Subhanahu ve Teala'ya döndüler, dua ettiler. Ya Rabbi dediler, şu amelimi sana arz ediyorum, makbul ise ya Rabbi bu kapıyı aç dediler. Demek ki önce Allah'a dönmek gerekiyor duada. Allah ile aralarında açık bir kapıları vardı o gün. O da duaydı kardeşlerim. Ve o açık kapı, o dua onların kurtuluşuna vesile oldu. Amellerini Allah'a arz ettiler. Böylece kurtulanlardan oldular aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar. Bakınız bugün niceleri kapılarını kapatmıştır. Allah ile aralarında açık bir kapı asla bırakmamışlardır. Amellerini Allah ile aralarında kötülüklerle süslemişlerdir. Allah Subhanahu ve Teala bir açık kapı olduğu zaman muhakkak o açık kapıdan onlara hayrın kapılarını da açacaktır. Lakin insanların büyük çoğunluğu kapılarını kapatmışlardır kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bakınız Allah Subhanahu ve Teala ayeti celilesinde şöyle buyurmaktadır. Ve in yemseskallahu bidurrin fela kashife lehu illa huve ve in yemseske bi hayrin fehuve ala kulli şeyin kadir. Eğer Allah yaptıklarından dolayı sana bir zarar dokundurursa ondan başka onu giderecek hiçbir güç yoktur. Eğer Allah sana bir hayır dokundurursa ondan başka onu da engelleyecek yoktur. Çünkü o her şeye gücü yetendir. En'am suresi 18. ayeti kerime aziz kardeşlerim. Bakınız Allah Subhanahu ve Teala açık bir şekilde eğer bir şey hayır ise Allah da o hayrı bize dilemişse hiç kimse o hayrın kapısını kapatamıyor. Hiç kimse o hayrın kapısını kapatamıyor. Eğer bir kötü amel işlemişsek de ve o ameli işlemeye devam ettiğimiz müddetçe Allah Subhanahu ve Teala o kapıyı bize kapatmadığı müddetçe o kapı da açık kalıyor kardeşlerim. O yüzden amellerimize dikkat edeceğiz. Kapılarımıza dikkat edeceğiz. Bazen kardeşlerim bakıyorsunuz, nice insanlar içkinin, kumarın, uyuşturucunun, fahşa ve münkerin yollarında gidip Allah ile kapılarını kapatmışlar. Kimileri batıl ideolojilerin, siyasi önderlerin, onların izinde gidenlerin, onları alkışlayanların peşinde giderek, batıl ideolojileri seçerek ve onları överek Allah'ın yolundan uzaklaşıyor. Allah ile aralarındaki kapıyı kardeşlerim kapıyorlar.
Niceleri kardeşlerim, malın, mülkün, nimetin içerisinde iken Allah onlara ansızın nimetlerini arttırıyor, şımartıyor, güçlendiriyor. Günü geldiğinde de ansızın cezalandırıyor kardeşlerim. Beklenmedik bir durumda, ummadıkları bir anda Allah onlardan hesap soruyor. Çünkü onlar Allah'a karşı bütün kapıları kapatmışlardı. Allah'a karşı açık bir kapı bırakmamışlardı. Batılın ve batının, şeytan ve dostlarının, kafir ve küfrün, şirk ve şirk ehlinin yolunda gittikleri için açık bir kapı bırakmıyorlardı. Allah ile aralarındaki bütün kapıları kapatmışlardı. Adeta gidişatları cehenneme doğru gidiyorlardı. Onlar tövbe etmediklerinden, hayatlarını da bu hayat üzerine yaşadıklarından dolayı akıbetleri kötü oluyordu aziz kardeşlerim. Tarih boyu nice medeniyetler ve nice önderler ve nice krallar ve nice padişahlar gelerek Allah Subhanahu ve Teala'nın emrine asilik ettiler. Aralarındaki kapıları kapattılar ve bundan dolayı cezayı hak ettiler. Yeryüzü sahnesinden silindiler kardeşlerim. O yüzden kardeşim, Allah ile aranda kapıyı kapatma. Resul'le arandaki kapıyı kapatma. Tevhidle arandaki kapıyı kapatma. Kur'an'la arandaki kapıyı kapatma. İslam'la aranda açık bir kapı bırak. Batıl dinlerin, ideolojilerin, laikliğin, kemalizmin, demokrasinin ve sosyalizmin adını anamayacağım bütün İslam dışı beşeri ideolojilerin kapılarını yüzüne kapat ve İslam'ı aç ey kardeşim. Çünkü senin kurtuluşun İslam'dadır. İslam huzur demektir, barış demektir, hayır demektir, hak demektir. İslam'ın dışındaki bütün açık kapılar ise aleyhinedir. Seni hüsrana taşıyacak olanlardır. Allah Subhanahu ve Teala kapısını Rabbine kapatmayan müminlerden eylesin. Allah Subhanahu ve Teala kapısını Kur'an'a kapatmayan müminlerden eylesin. Allah Subhanahu ve Teala kapısını şeriata, İslam dinine kapatmayan müminlerden eylesin. Allah kapısını kardeşlerine, cemaatine kapatmayan müminlerden eylesin aziz kardeşlerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Önümüzdeki hafta yine bir pazar kahvaltı sohbetinde buluşmak ümidiyle Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.